Sıradaki lezzetimiz ev yapımı erişte. Ama ne olur hanımlar bakın, ikinci şifreyi vereceğim birazdan ama önce eriştenin reçetesini vermek istiyorum. Ev yapımı erişte için yarım bardak irmik, bir bardak süt, 3 yumurta, aldığı kadar un. Tuz ekliyoruz. Ama biz şimdi güzel bir erişte pişireceğiz. Ben biraz daha böyle lezzetli bir erişte istedim. Bu yüzden 2 diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı tereyağı. Şimdi sarımsak, erişte vesaire ne alaka dediniz ama ben hemen şöyle bir Maraş'a dönmek istiyorum.
Hayır. Bir de bunun içine aslında ceviz de çok yakışıyor.
Islahiye'ye dönmek istiyorum. Islahiye'de bu sosla makarnalar yapmıştım. Böyle bayılmışlardı, tarif istemişlerdi. Buradan da Islahiye, Maraş'a hepsine böyle kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Her şey güzel olacak diyorum. Evet, malzeme listemizi saydık. O zaman ne yapalım? Ama ben şunu da söylemek istiyorum. Bakın hanımlar, ben hamurumu sizler için yoğurdum. Neden mi yoğurdum? İrmik kullanıyoruz, süt kullanıyoruz, yumurta kullanıyoruz. Kesinlikle içinde su yok. İrmiğimizi sütle ıslatıyoruz. Onu böyle bir yumuşak hamur kıvamına böyle eziliyor elimizde. Kaymak kıvamına geliyor. Bizim için bu çok önemli. 3 yumurtasını ekledim. Tuzunu ekledim. Güzel yoğurdum. Susuz bir hamurum var. Sizi böyle oyalamak, sıkmak istemiyorum. O yüzden hamuru önceden hazırladım. Ben şimdi hemen hamurumu açmaya geçeceğim. Burada harika bir sacım var. Elektrikli sacım. O da ısınacak. Hemen eriştemi kurutabilmek için. O zaman ne yapalım? Hadi ikinci şifreyi verelim mi? Bakın bu güzel hediyeler kaçmaz. Temizlik seti, halı, ankastre ocak, iftar yemeği. İkinci şifremiz değildir. Şefre dedim. İkinci şifremiz değildir. O zaman ne yapıyorum Kübra'cığım?
Bir üçüncü kaldı.
<laughs> Bakacağız.
Onu da ben okurum bir ara size. <laughs> Dayanamam.
Bakacağız onu ne zaman vereceğiz. Şimdi ben hemen hamurumu almak istiyorum.
Al bakalım.
Hamurumu aldım bakın. Ne kadar güzel bir hamurum var. Sapsarı bir hamur. Çünkü içinde hiç su yok. Önce bir merdane istiyorum ben.
Tabii vereyim hemen.
Biz ince bir yufka açmayacağız hanımlar. Yani oklava kullanmanız şart değil. Ve ince olma, böyle bir kibrit eninde mutlaka kalınlığı öyle olmalı. Şöyle hamurumu açmaya başladım. Sert bir hamur. Neden? Çünkü içinde hiç su yok. Biz zaten böyle sert bir hamur istiyoruz. Bir daha ters çevirdim. Şöyle güzel hamurumu açacağım.
Ay köfteler çok güzel gözüküyor.
Köfteler çok güzel gözüküyor.
Evet, bana her şey çok güzel.
Kübra fırının önünden ayrılamıyor şu an.
Ay kameramanlar çok güzel. <laughs> Her şey çok güzel bana.
Kübra bugün her şey çok güzel.
Evet.
Ne güzel ya. Güzel bakmak lazım. Bence gerçekten güzel bakmak, bardağa hep böyle dolu tarafından bakmak güzel.
Hep pozitif bir yerden bakmak lazım.
Ya ne görmek istiyorsan öyle bakıyorsun bence.
Evet. Ben bazen başka türlü de <laughs> bakıyorum.
Evet.
Açım farklı oluyor.
Evet, onu da biliyorum. Evet sevgili hanımlar, biz hamurumuzu açtık. Bir kibrit eni kalınlığında olacak. Çünkü erişte açıyoruz. Böyle çok ince olmaması gerekiyor. Baklavalık yufka değil. Kübra sacımızı da ısıttı.
Biraz onu sana yaklaştırayım.
Şöyle sacımın üzerine bırakıyorum. Şöyle tamamen kurutmuyoruz. Ne yapacağız? Biraz hamurumuzun çekmesini istiyorum. O kadar.
Aklıma bunu böyle yapınca saçaklı geldi.
<laughs>
Ramazan'da da her şey geliyor aklıma.
Kübra'nın aklına hep bir yemek tarifi geliyor. Hep bir yemek tarifi geliyor.
Yani yemek güzel. İnsan yiyince mutlu oluyor.
Şöyle çevire çevire sacımın üstünde yufkamı kurutuyorum. Biraz sonra hemen diğer tarafına geçeceğiz. Diğer tarafını da kurutacağız. Şöyle. Bakın. Evet. Şimdi hamurumu direkt mermerin üstüne almadım hanımlar. Çünkü neden? Hamuru mermerin üstüne alsam sıcaklığıyla buhar olacak ve ıslanacak hamur. Sizin de dikkat etmenizi isterim. Şimdi bir bıçak istiyorum ben.
Tabii. Ya da şunu alabilirsin.
Bunu mu alalım?
Evet.
Şöyle bir oklava genişliğinde. Oklavamı koyuyorum. Bir oklava genişliğinde. Oklavamı koydum. Yani göz kararı da yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ben rahat kesmeniz açısından söylüyorum. Şimdi hanımlar hamurlarımızı kuruttuk. Şerit şerit oklava yardımıyla kestik. Ve ben bu şeritleri üst üste aldım. Başlıyoruz kesmeye. İstediğiniz kalınlıkta kesebilirsiniz. Bu arada parmaklarınız size yardımcı olacak. Evet hanımlar, böyle eriştelerimizi kestik. Bakın istediğiniz ölçüde kesebilirsiniz. Ben bezin üstüne doğradım ki hamurum sıcak, buhar yapıp hamurlarım ıslanmasın diye. Kübra tenceremi ocağa aldı. Güzel soslu bir erişte hazırlayacağım. Ama küçük bir kaza geçirdim. Biraz parmağı böyle bıraktık. Ama dedim ya ben az önce programda bir gün hastalanırsam bana bir şey olursa Kübra'yı.
Ay. <laughs>
Kübra yarın artık yemekleri, iftar menüsü Kübra'dan.
Ben de.
Çok üzüldü ama abla diyerekten niçin acaba? Yemekler sana kalacak diye mi? Bilemedim.
Ya
Şimdi tenceremi ocağa alıyorum hanımlar.
yemeği düşünemiyorum.
Biraz sıvı yağ istiyorum.
Ek vereyim ben sıvı yağ dökeyim.
2 kaşık tereyağımı hemen ocağıma aldım.
Sıvı yağımı da bıraktım. Of. Şu bakın cızır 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 bu yağın sesi. Şimdi güzel. Tabii bakın dedim ya, hamurumuzu hazırladık ama mutlaka sıcak suyumuz olsun. Sıcak susuz olmaz. Şimdi bunun içine hemen rendemi de alayım.
Ben rendeleyeyim istersen.
<laughs> Sen mi rendeleyeceksin?
Ben rendeleyeyim ben.
Ben rendelerim ya. Ver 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 ver. Ben rendelerim balım. Ben zaten sol elimi çok kullanmıyorum.
Olsun.
Bakın hemen iki diş sarımsağımı da rendeledim.
Kız.
Tereyağıyla sıvı yağımın içine.
Diyorum havlu neden gelmiyor ört.
Şöyle güzel sarımsağımı tereyağımla çeviriyorum. Şunu sana vereyim balım.
Ver bakalım.
Sıcak suyumuz hazır mı bizim?
Evet hazır. Gelmiyor <laughs> gelmiyor.
Geldi geldi.
Kaldırdım.
Şimdi hemen eriştelerimi şöyle alıyorum. Tenceremin içine bırakıyorum. Şöyle tabii bir iki çevireceğim ben bunları da hemen.
Onları da biraz kavuracaksın değil mi? Ben atayım mı ister misin?
Tabii ki atabilirsin. Üzerine ekleyelim hemen. Şimdi yine ne yapıyorum hanımlar? Büyük göze alıyorum. Şunu da kapatıyorum. Birazcık böyle eriştelerimi kavuracağım. Aynı erişte gibi, yani şehriye çorbası gibi suyunu vereceğim. Ve dinlenecek. Şöyle.
Şey geldi aklıma böyle yapınca.
Ne?
Bir gün abim beni aradı.
Ha.
Bizde saçaklı <laughs> vardır.
<laughs>
Dedi ki ben dedi yemeğe sana geleceğim dedi.
Bakın hamurlu. Abim.
Evet abim. <laughs> Sana geleceğim dedi. Ama canım dedi saçaklı çok istiyor dedi. Aha ben şok oldum tabii kal geldi.
Ama yaptın.
Yaptım.
Tabii ki ben biliyorum.
Aa çok ilk defa bir saçaklı yaptım ama yaptım.
Benim bacım hepsini becerir. Bakın hanımlar, eriştelerimi kavuruyorum ama hiç böyle yumuşamıyorlar, yapışmıyorlar birbirine. Çünkü sadece yumurtayla yoğurduk.
Ben kadayıflarımızı da çıkardım.
Evet, kadayıflarımız da hazır.
Şu unu bir alayım istersen.
Şimdi ben eriştemin suyunu veriyorum, sunumlarımı hazırlıyorum. Az sonra birlikteyiz hanımlar. Şifre gelecek, unutmayın, ayrılmayın bir yere. Erişte hazırladık. İrmiği sütle ıslattık. Sadece yumurtayla yoğurduk. Bakın tane tane dökülen bir eriştemiz var. Yapışmadan, dağılmadan inanılmaz lezzetli oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.